Varsa yoksa muhalefet PKK'lı, meclise bunlar HDP'yi soktular. Ya bugün Mustafa meclise HDP girdiyse TV5 seyredenleri de bunu duysunlar, bilsinler. Meclise HDP'yi sokan adamın adı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Eğer barajı %10'dan %7'ye düşürmemiş olsaydı, Yeşil Sol Parti %8 aldı. Dolayısıyla meclise giremeyecekti. Madem HDP'yi, Yeşil Sol Parti'yi Recep Tayyip Erdoğan PKK diyor, bunlar da meclise girdi diyorsa hep birlikte Recep Tayyip Erdoğan'a soralım. Niye barajı %10'dan %7'ye çekmedin? Barajı niye %3'e düşürmedin o zaman? Madem demokrasi diyordun, madem özgürlük diyordun veya barajı hep kaldırsaydın ya o zaman. Herkes kendisi girebilirdi. Daha da rahat demokratik bir ortam olurdu. Şimdi sen Yeşil Sol Parti'yi Recep Tayyip Erdoğan olarak meclise sokacaksın. Bu ülkenin sorunlarını çözmeyeceksin ve hala yerel seçime 8 ay var, 9 ay var. Bu milleti birbirine düşman etmek için Temel Karamollaoğlu'na PKK'lı diyeceksin, dinsiz diyeceksin, ateist ittifak diyeceksin. Kemal Kılıçdaroğlu'na, Meral Akşener'e, Gültekin Uysal'a, Ahmet Davutoğlu'na, Ali Babacan'a PKK'lı diyeceksin. Bunları neredeyse her söylediklerinde dinin dışına çıktılar diye birileri tarafından kasıtlı olarak suçlatacaksın. Böyle bir anlayış yok ya. Böyle bir anlayış yok. Dolayısıyla ülkeyi hakikaten uçuruma götüren bir Recep Tayyip Erdoğan var.
Hı hı.
Ben bunun için diyorum ki özellikle muhalefet milletvekillerine sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere milletvekili olarak sokağa çıkmalıyız. Mustafa, sokağa.